Bugün sizlere insanların sıklıkla kullandığı bir magnezyum preparatı olan magnezyum oksitten bahsedeceğim. Magnezyum oksitin devlet tarafından reçete karşılığında ödeniyor olması bizlere sıklıkla sorulması neden oluyor. Magnezyum oksit faydalı bir takviye midir? Magnezyum oksit rutin olarak kullanılabilir mi? Bu videomuzun konusu sık kullanılan, sık reçete edilen magnezyum oksit. Magnezyum oksit farklı reçete isimleriyle karşımıza gelebilir. En sık kullanılan formu Magvital ya da Magnom'dur. Farklı firmaların farklı isimleriyle piyasaya sürdükleri magnezyum oksit formları vardır. Magnezyum oksit inorganik bir magnezyum formudur. Magnezyum iyonuyla oksijenin bir araya gelmesiyle oluşturulmuş inorganik bir bileşiktir. Biz magnezyumla ilgili temel takviyelerden bahsettik. Daha önceki videolarımızda en faydalı magnezyum formlarını sizlere anlattık. Ama magnezyum oksit bizlere sıklıkla sorulduğu için bunun videosunu ayrıca çekme kararı aldık. Lütfen en faydalı magnezyum takviyeleri için buraya bırakacağım videoyu izleyiniz. Orada takviyelerle ilgili çok detaylı bilgi bulabilirsiniz. Magnezyum oksit inorganik bir magnezyum formu olduğu için ve bağırsaklardan emilimi çok zayıf olduğu için faydası düşüktür. Magnezyum oksit emilmediği için genellikle bağırsaklarla ilgili problemlerde kullanılabilir. Mesela kabızlık problemlerinde magnezyum oksit kullanılması bağırsak hareketlerini arttırabilir ve kabızlığın tedavisinde kullanılabilir. Çünkü emilimi zayıftır. Çok kısmen emildiği için, beyne de çok az geçtiği için migren tedavisinde magnezyum oksit kullanılabilir. Hocam ben magnezyum oksit kullandım. Aslında inorganik bir form olduğunu öğrendim ama baş ağrılarıma iyi geldi. Evet, gelebilir. Hocam magnezyum oksit kullandım. Kaslarıma kısmen de olsa iyi geldi. Evet, iyi gelebilir ama kaslara ve beyne geçişi düşüktür. Eğer bu formdan fayda gördüyseniz diğer organik magnezyum formlarından çok daha ciddi miktarda fayda görebilirsiniz. Magnezyum oksiti sadece reçete olarak görmüyoruz. Bazen takviye olarak da satılan magnezyum oksit formlarını görebiliyoruz. Ucuz olduğu için takviye şeklinde de hazırlanması genellikle firmaların işine gelmektedir. Firmalar bu düşük maliyetli magnezyumu magnezyum takviyesi gibi pazara sürebilirler. Ama siz artık benim takipçilerim, benim abonelerim olarak hangi magnezyum formunun en faydalı form olduğunu biliyorsunuz. Mesela bağırsaklarla ilgili, kalple ilgili, migrenle ilgili, kaslarla ilgili şikayetleriniz olduğunda hangi magnezyum kullanmanız gerektiğini biliyorsunuz. Veya ihtiyacınıza binaen bunların hangi kombinasyonu sizin için daha faydalı olacağını da biliyorsunuz. Çünkü bunu daha önceki videolarımızda anlattık. Ama magnezyum oksit ucuz olduğu için sıklıkla tercih edilmekte. Yani ülkemizde devlet tarafından ödendiği için sıklıkla tercih ediliyor ve bu da reçete edilmesine neden oluyor. Ama hocam ben her gün kullanabileceğim, günlük yaşamımda magnezyum eksikliğimi gidermek için kullanabileceğim bir magnezyum formu olarak magnezyum oksit tercih edebilir miyim diye soracak olursanız cevabımız hayır olacaktır. Bu formun faydası düşüktür.
Elbette kullanılabilir. Özellikle kabızlık problemlerinde işe yarayacağını söyleyebilirim. Ama beyne ve kaslara geçişi düşük olduğu için faydası da düşüktür. Magnezyum oksit inorganik bir magnezyum formudur ve bizim rutin olarak hipertansiyonda, kalp damar hastalığında, şekerde kullandığımız takviye formundaki magnezyum değildir. Umarım bu videomuz hocam siz neden magnezyum oksit tercih etmiyorsunuz sorusuna güzel bir cevap olmuştur. Magnezyumla ilgili kanalımıza birçok video bulabilirsiniz. Lütfen diğer videolarda izlemeyi, kanalımıza abone olmayı, dört yüzden fazla videoyu izleyip sağlığınıza sağlık katmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.